Kiminiz bilgisayar tarafına Uncharted'ı bekliyordu, kiminiz Ghost of Tsushima, kiminiz ise Last of Us'ı. Aa tamam, gerçekçi olayım, bunların hepsini ben de bekliyordum ve hala da deli gibi bekliyorum. Ama kimse Spidey'i beklemezken PC tarafına gelme ihtimalinin yüzdesini sıfır olarak görürken ben Spidey'nin bu saydığımız birçok oyundan önce geleceğini savunuyordum ve gerek yakın çevrem gerek birçok oyuncu grubu buna ihtimal dahi vermiyordu. Fakat günün sonunda şöyle bir olay yaşanmıştı.
Aha, hadi ne olur, ne olur.
Bloodborne ne olur, Bloodborne, Bloodborne.
Returnal olabilir. Aa, Insomniac mı?
Bir dakika, Spider-Man. Spider-Man.
O Spider-Man! Yeminle
Ya gelmez ya. Gelene kadar inanmam.
Spider-Man geliyor.
İyi. Oğlum Gran Turismo'yu versinler artık, yeter, gözünüzü seveyim ya.
Ben bu kadar kahin olmamalıyım.
Kur'an çarpsın 1000 lira olsun, 1000 lira olsun alacağım bu ay.
Bu kadar kahin olmamalıyım.
Acaba Miles Morales'i şey yapacaklar mı?
Bilgisayar çıkacak demiştim ben sana başlamadan önce. Sen yok dediydin.
Kanka ne bileyim ben.
Ben sana dedim oğlum şey.
Oğlum 2022'de geliyor.
2022 mi? Ağustos mu?
Hadi buyur.
Oha, bu kadar erken nasıl olabilir lan?
Hadi buyur.
Ya kanka erken değil. Bunları yapıyorlar, şimdi duyuruyorlar.
Size kaçta çıkmıştı Spider-Man?
Barış ağlıyor Barış.
Ağustos 2022.
Ya Sony davayı satmış ben başta.
Son videomda ne dedim? Son videomda dedim ki Sony paranın tadını buldu, her oyun gelecek. Tüm oyunlar gelecek.
Davası.
4 yıldır beklediğim Marvel Spider-Man Remastered nihayet bilgisayara gelmişti abi. Oyunu 62 saat boyunca oynadım. New Game Plus'a girme zorunluluğunu saymazsak da platinledim. Tüm yetenekleri açtım, tüm kostümleri açtım, tüm kostüm güçlerini ve kostüm modlarını açtım, tüm alet çantasını açtım ve fullledim. Aynı zamanda oyunun ana hikayesiyle birlikte soygun, bölge savaşları ve Silver Sable'ın DLC'lerini %100'ledim. Yani tabiri caizse 2 günde oyunu silip süpürmekle yetinmeyip tabaktaki desenleri bile yaladım yuttum diyebilirim. O zaman Spidey'nin PC versiyonunu inceleme vakti. Öncelikle oyunu Türkçe oynamamı sağlayan Anonymous çeviri ekibine teşekkür etmek istiyorum. Abi ekip Spider-Man'in Türkçe yamasını oyunun PC'ye geleceği duyurulur duyurulmaz oyunun çıkış tarihine kadar hızla çalışıp hatasız bir şekilde yetiştirmeyi başardı. Ve ben gibi birçok oyuncu oyunu Türkçe olarak deneyimleyebildik. Anonymous'un çevirilerinden yararlanmak isteyenler açıklama bölümündeki linke ağ atmayı unutmasın. Şimdi incelemeye geri dönelim. Batman Arkham oyunlarının yakın dövüş aksiyon barındıran oyunlara mükemmel bir miras bıraktığını hepimiz biliyoruz. Ondan sonraki her oyun bunu yer yer kopyalamış, yer yer oyunun barındırdığı kontrol edilebilir karaktere uyarlamaya özen göstermişti. Spider-Man de kanlısı Batman'in saygı duyulası aksiyon sistemini Böcük Adam'a öyle güzel uyarlamış ki çok daha hızlı, çok daha hiperaktif bir aksiyon sistemine dönüştürülmüş bu aksiyon sistemi. Oyunun aksiyon tarafı beni deli dehşet tatmin etti. Çünkü oyunun ana hikayesi ve DLC bölümlerinin çizgisel hikayesi doğrultusunda her şey mükemmel. Bu da taş çatlasa 20 saat falan yapıyor. Peki geriye ne kalıyor? Bana ekstra Fazladan 42 saat deneyimleme şansı veren şey neydi? Birincisi korkunç bir şekilde örümcek adam olma hissiyatını dibine kadar yaşayabiliyor olmam. İkincisi aksiyon sistemi. Üçüncüsü de PC tarafında karşılaştığımız RTX, DLSS gibi kavramlarla grafiksel olarak kafayı yedirtici bir güzellikle karşı karşıya kalmamdı. Önce aksiyon tarafına bir değinelim. Az önce de dediğim gibi Spidey üzerinde gayet başarılı yorumlanmış olan bu aksiyon sistemi yetenekler ve aletler sayesinde fazlasıyla zenginleşebiliyor. Ve bu yeteneklerden kastım sadece oyunun açılabilir yetenek şeması değil ha. Fazlası var. Kostümlerden başlayalım abi. Marvel Spider-Man'de Örümcek Adam evreninde gördüğümüz neredeyse her kostüm yer alıyor ve bunlar sadece kozmetik değil aslında. Her kostümün kendi özel yeteneği var. Mesela işin güzel tarafı, bir kostümün özel gücünü kullanmak için o kostümü giymek zorunda değiliz. Kostümü açtıktan sonra özel gücünü herhangi bir kostüm üzerinde kullanabiliyoruz. Örneğin klasik Örümcek Adam kostümünün onarılmış versiyonunda gelen ağ çiçeği oyunun basic kostümünde ya da stock kostümüyle gelen örümcek kardeşi bambaşka bir kostümde kullanılıyor. Bunda özgürüz. Bizim nasıl bir oyun tarzı istediğimizde kostüm güçlerine dayanıyor aslında. Oyunda gizlilik bölümleri de var. Az sonra değineceğim ama sen gizli bir oyuncuysan, örümcek kadar sinsi olmak istiyorsan sessizliğin sesi kostüm gücünü kullanabiliyorsun. Ya da dövüşmeyi seviyorsan ama arka plandakiler başını ağrıtsın istemiyorsan örümcek kardeşten yardım alabiliyorsun. Ya da ne bileyim benim gibi pataküte sarılan bir oyuncuysan ağ çiçeğiyle bütün kalabalığı bir anda yere serebiliyorsun. Şahsen benim en çok kullandığım özel yetenek buydu. Çünkü oyunun her detayını %100'lerken aynı zamanda inceleme videosunda yetiştirmeliydim ve ağ çiçeği kendini tekrar eden yan görevlerde oldukça rahatlatıcıydı. Yani işimi hızlandırıyordu. Bu yan görevlerin kendini tekrar etme olayına gelmeden önce şu aletlere bir değinelim. Abi aksiyonda basic ve kostüm yeteneklerinin yanı sıra Spidey'nin yeteneklerini teknolojinin gücüyle birleştirdiği bir nokta var oyunda. Ağ atıcıları, darbeli ağ, örümcek drone, elektrikli ağ, ağ bombası, tuzak mayını, sarsıcı patlama ve yer çekimi matrisi adında toplamda 8 adet alet kullanabiliyoruz. Olayın güzel olan tarafı ise bunları kombolayarak beraber çalışmalarını sağlayabiliyor olmamız. Mesela burada elektrikli ağ ve darbeli ağ birlikte kullanmıştım. Önce elektrikli ağ ile düşmanlarımı sabitleyip darbeli ağ ile sabitlenen düşmanlarımı duvara yapıştırıp hızlı yoldan onları alt edebiliyordum. Bunun dışında birçok alet birbirine uyum sağlarken random kullanımda bile hem çok eğlenceli hem de göz alıcı aksiyon sahneleri yaşatabiliyor bizlere. Aynı zamanda saldırı, savunma, ağ atma şeklinde 3 tane basic yetenek şemamız var. Ama aslında bunların hepsi saldırıya bağlı yetenekler. Yani savunma başlığı ya da ağ atma başlığı altındaki yetenekler de saldırı bölümünü destekliyor. Yani Witcher'daki gibi savunma stadımı güçlendireyim zırhımı atsın değil olay. Ya da ağ atma mekanizmamı güçlendireyim daha uzak bölgelere ağ atayım değil. Yani savunmanı güçlendirip aslında saldırını daha güçlü bir noktaya çekiyorsun. Örneğin kaçınma gücünü arttırıyorsun ve böylece tek atma şansın artıyor. Ya da ne bileyim savunma diyorsun ama zırhını atmıyor, saldırın artıyor. Ya ilginç. Burada mesela ağ atma diyor. Olay yemin ediyorum ki öyle uzaklara ağ atayım, Yükseklere uçayım edeyim değil. Ağ ile birlikte daha fazla saldırı şeklim olsun. Yani saldırı, tamamen saldırı her şey. Ha bu bence çok mantıklı çünkü Spider-Man öyle çok savunma gerektiren ya da ağ ile birlikte kendimi koruyayım dedirten bir oyun değil. Daha çok atağın ön planda olduğu bir oyun olduğu için 3 başlığı da saldırıda mantıklı bir şekilde buluşturabiliyor olması oyunun bence çok mantıklı. Bu arada gizlilik gerektiren aksiyonlar da çok hoştu. Çünkü şahsen ben böyle aksiyonda gizlilik barındıran oyunları ayrı bir seviyorum. Oyunda gizlilik varsa oyun beni daha ayrı bir çekiyor kendine. Böyle hoşuma gidiyor. Örümcek Adam gibi bir temada gizlilik unsuru o kadar hoş işlenmiş ki gizlice ağ bulayıp ortadan kaldırdığımız düşmanlar fark edilmeme çabası falan beni bayağı kendine çekti. Oyunun ana hikayesi ne kadar çekici, spoiler vermeden bunu bir konuşalım. Abi gerek filmlerinden gerek animasyonlarından biliyoruz ki Örümcek Adam içindeki çocuğu asla bastıramayan, mizahi yönüyle ön plana çıkan, eline aldığı her şeyle dalga geçen bir süper kahraman. Oyun boyunca sık sık onun bu halleriyle içli dışlı oluyoruz. Bu da oyunun mizahi yapısı gereği hikayedeki birçok noktayı daha eğlenceli kılıyor. Oyun sadece çizgisel ilerleyip ana hikayesi doğrultusunda oynamak isteyen bir oyuncuya mükemmel bir 15 saat sunacaktır. Gerek yer yer komik, yer yer romantik, yer yer duygusal olan hikaye akışında karşılaştığımız 6 ana boss oldukça yeterliydi bence. Tek sıkıntı bossların gameplay bazında kendini çok fazla tekrar ediyor olmasıydı. Yani oynanılabilirlik hep aynıydı. Hangi boss'la kapışırsan kapış, asıl amaç aslında rakibi yormak, ağ bulamak ve saldırı kombolarını gerçekleştirmek. Bu oyunun ana bosslarından olmasa da prolog bosslarından olan Fisk ve Herman fight'ında Sinister Six olarak bildiğimiz Belalı Altılı'dan Electro ve Vulture fight'ında, Rhino ve Scorpion fight'ında, Martin Lee boss fight'ında, Otto fight'ında hepsinde aynı. İşleniş, sunum, sinematik anlatım ne kadar farklı gösterilmeye çalışılsa da oynanış bölümüne geldiğimizde bunun da güçsüz düşmesini bekleyip ağ atıp saldırıyoruz. Bunun da bunun da hepsinde aynı tarifeyi uyguluyoruz. Neden? Çünkü biz örümcek adamız. O yüzden ne kadar sıradan gelse de anlattıklarım sunum o kadar iyiydi ki, hikaye o kadar kaliteliydi ki neden sorusuna mantıklı bir cevap arama gereği duymuyorsun abi. Çünkü örümcek adamız ve bu mükemmel. Keza soygun DLC'sinde Black Cat'le olan aşkın acabalarla dolu tarafı, bölge savaşlarında şehri pisliklerden kurtarırken yolumuzun kesiştiği farklı karakterler, Silver Sable DLC'sinde çok katı bir karakterin bile Spider-Man'le işbirliği yaptığında kendine ödün verebildiği gibi gerçeklikler ve farklılıklar. Abi bunları görebilmek bu DLC'leri de oldukça sürükleyici bir yapıya büründürebildi benim için. Fakat konu yan görevlere geldiğinde oyun büyük anlamda sıçıyor. Böyle bir sıçma şekli yok yani. Yani sen bunlara yan görev demişsin ama alakası yok lan. Bak şöyle 1 2 3 5 örnek vereceğim size. Mesela bu yan görevlerden biri havada güvercin yakalamaya çalışıyoruz abi. Şehirde toplam 12 güvercin varmış, biz bunları tek tek yakalamaya çalışıyoruz. Diğer bir yan görevse yine şehirde kedi simgeleri var, onların hepsini topluyorsun, sonra bir yan görev daha açılıyor, hepsini toplayınca gidiyorsun, hop Black Cat diyor ki Spidey sana kostüm yaptım aşkım, güle güle kullan. Bebeğim aşkım tamam iyi güzel diyorsun, eline sağlık da oğlum bu yan görev falan değil lan, bu bildiğin serbest takıl sonucunda ödül al mantığı. Hacı bana daha fazla örnek verdirtmeyin çünkü gerçekten yan görevlerin neredeyse %99 olarak hepsi aynı.
Ha beni deli mi sikti de ben bu döngüyü 62 saat boyunca yaptım. Haritada toplanılabilir ne varsa topladım. Ana hikayede, DLC'lerin her birinde haritada ne var ne yok hepsini silip süpürdüm. Abi çünkü örümcek adam olmak çok zevkli lan. Elimden her örümcek adam oyunu geçmiştir. NES oyun konsolumda oynadığım ve komiktir ki travmasını hala üzerimden atamadığım örümcek adamdan daha çok gerek müzikleri gerek içeriğiyle korku oyunu havası veren Spider-Man Return of the Sinister Six'inden tut. PlayStation 1'deki Spider-Man oyunları, PlayStation 2'deki, 3'teki, PC'deki Spider-Man oyunları falan derken yemin ediyorum oynamadığım bir tane bile böcük adam oyunu kalmadı ama bu çok başkaydı lan. 4 yıl boyunca beklediğime, en ufak spoiler yemediğime o kadar büyük değdi ki aşık oldum abi oyuna. Yan görev demeye bin şahit tutacağımız bu görevler ne kadar birebir tekrar olsa da, boss fight'ların gameplay bölümleri kendini tekrar etse de, MJ, Miles gibi karakterleri kontrol ettiğimiz ya da araştırma ve bulmaca unsurlarıyla baş başa kaldığımız bölümler ne kadar bir bit artık be dedirse de, gerçi MJ kontrol ederken Spidey ile işbirliği yaptığımız bölümü bunun dışında tutacağım çünkü orada eğlenmiştim. Neyse işte sonuç olarak bir görevden diğerine, bir saçmalıktan ötekine ağ atmak acayip zevkliydi ve ben bundan kopamadım abi. Peki oyunun bilgisayar versiyonu nasıldı? Hatalar ve buglar ne düzeydeydi? Abi ne yazık ki hatasız kul olmadığı gibi hatasız oyun da olamıyor. 62 saatlik oyun deneyimim süresince 4-5 hatayla karşılaştım. Mesela burada ağ bombası fırlatıcısı bug'a girdi. Son kayıt noktasını yükleyince düzeldi. Burada Oscorp güvenlik modülleri diye bir görevdeydim. Görev bu sahnede bug'a girdi. Oyunu açtım kapadım, düzelmedi. Sonra bu bug'ı çözmeden duvarda yürüme olayı buglandı. Sonra kenar yumuşatmayı X8'den X16'yı aldım, düzeldi. Evet bence de çok saçma ama böyle düzeldi. Bir yan görevde düşman bölgenin dışında kaldı. Allah şükür oyunu kapatmadan ya da kayıt noktası yüklemeye gerek kalmadan düzeldi. Çünkü öncesinde 20 dakika süren bir savaşın içindeydim ve 20 dakika boyunca adam dövdüm. Burada da yine bir yan görevdeyim ve kafadan kontak dediğimiz bu ablamız böyle saçma bir bug'a girdi. Yine kayıt noktasını yükleyince düzeldi. Bir de şey hatası var, onu ben de yaşadım. Böyle kule aktif ediyorsun, oyun çöküyor. Onun çözümü de şu: RTX kullanıyorsanız RTX'i kapayın ya da ayarlar düşükteyse yükseğe alın. Sorun çözülüyor. Sonra tekrar eski ayarlarınıza dönebilirsiniz. Evet artık bir sonuca varalım. New York'un yüksek binaları arasında mahallemizin dostu Örümcek Adam'la deneyimlediğim 62 saat bana o kadar iyi geldi ki. Oyunun dünyası yapay zeka anlamında çok aydınlık olmasa da PC tarafındaki teknolojiyle birleşince göz alıcı gerçekliğe bürünebilmesi, etkileşime girebildiğimiz vatandaşlar, fast travel kullanma şansımız varken binlerce kilometreyi ağ atarak gitme isteği ve tabii ki Spider-Man'in barındırdığı her şey benim için enfes bir deneyim oldu. Oyunu Türkçe oynamamı sağlayan Anonymous'a tekrar teşekkür ederken Insomniac'ı bu mükemmel yapım için tebrik etmeden geçmemek lazım. İkinci oyun da geliyor, sabırsızlıkla bekliyorum. Miles Morales de gelecekmiş PC tarafına, onu da bekliyorum. Son olarak bizi Örümcek Adam'la tanıştırdığı için Stan Lee'yi saygıyla anarak sonuca son veriyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like ve yorum atıp kanala destek olabilir. Abone olarak da gelecek videolara ağ atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.